Merhaba, bugün seninle anne sütünün sağılması, saklanması ve ısıtılması ile ilgili önemli bilgiler paylaşacağım. Sütün yetmediği endişesi veya sütü artırma telaşı ile annelerin memelerini pompa ile sağmaları yanlış ve gereksiz bir uygulamadır. İlk hafta özellikle sezaryen sonrası yetmiş iki saat içerisinde sağlıklı bebeği olan annenin pompa ile süt sağması süt artışını sağlamaz. Aksine annenin ağrı duymasına, sütüne olan güveninin sarsılmasına, emzirmeye olan hevesinin azalmasına neden olarak süt salgılanmasını olumsuz etkiler. Memeleri sağmak sadece yoğun bakıma yatan bebek, annenin işe başlaması, anne ve bebek ayrılması gibi durumlarda önerilir. Nadiren meme kanal tıkanması, dolu meme gibi durumlarda sadece bebeğin kavrayabileceği kadar memeyi yumuşatmak için süt sağma pompası kullanılabilir. Sütün sağılmasında önce eller yıkanmalı, sonrasında meme başı temiz bir, temiz bir bezle silinmeli veya yıkanmalıdır. Süt son, sağma pompaları tek kullanımlık ve steril edilebilir olmalıdır. Süt sağıldıktan sonra hemen kullanılmayacaksa buzdolabında ağzı kapalı steril edilmiş bir biberonda ya da bir steril poşet içerisinde temiz koşullarda saklanmalıdır. Çalışan annelerin işe gitmeden önce bebeklerini emzirmeleri ve iş yerlerinde üç saatte bir sütlerini sağmaları önerilir. Anne ve bebeğin ayrı kaldığı durumlarda bebeğin ya da annenin hastanede yatması gibi süt günde en az altı yedi kez on beşer dakika sağılmalıdır. İki memeyi aynı anda sağmanın süt yapımını arttırdığı kanıtlanmıştır. Meme kalkanı, silikon meme başı, meme başı çıkarıcılar gibi araçlar nadiren işe yarar. Emzirme ve toplam süreye olumsuz etkileri nedeniyle çok gerekli olmadıkça, olmadıkça kullanılmamalıdır. Anne sütü sağıldıktan sonra süt için özel üretilmiş torba veya kaplarda saklanmalıdır. Sağılan anne sütü oda sıcaklığında üç saat, buzdolabı rafında üç derecede üç gün, derin dondurucuda eksi on sekiz derecenin altında üç ay saklanabilmektedir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiler.